Güneş enerjisi kredisi nedir? Enerji kredisi, enerji verimliliği, enerji sistemleri kurulumu, yenilenebilir enerjiye geçiş ve benzeri projeler için kullandırılan banka kredilerine verilen isimdir. Bu kredi ürünlerine verilen isimler bankadan bankaya farklılık gösterir ve yeşil kredi, çevre kredisi, eko kredi, enerji destek tasarruf kredisi gibi farklı kullanımlar mevcuttur. Temelinde enerji tasarrufu sağlayacak ihtiyaçların temini amacıyla enerji tasarrufunu desteklemek için geliştirilmiş bir kredi türüdür. Araç ya da mülk sahibi ve kiracılar bu kredi türünden faydalanabilirler. İklim değişikliğine karşı sıfır emisyon amacına yönelik atılan adımlara bankalarda destek olarak bu kapsamda krediler verirler. Elektrikli şarj istasyonlarından yeşil sertifikalı inşaatlara kadar birçok projede finansman sağlayabilirler. Bu kredi türünün amacı binaların düşük maliyetle ve çevre dostu yakıtlarla ısıtılmasını sağlayan harcamalar için kullanılmasıdır. Ayrıca jeotermal tesisi, biyogaz tesisi, rüzgar enerji santrali ve güneş enerji santrali yatırımları için de kullanılabilir. Güneş enerjisi kredisi hakkında daha detaylı bilgi edinmek için Piagrid.com enerji kredileri sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.